Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle beraber dünya yok etmek oyun oynuyoruz.
Oyunu. Yani sana var.
Yani dünya yok edeceğiz. Yani ateşleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Arkadaşlar bu benim kanalım.
Evet, şimdi kardeşim başlıyor. Ben oynamayacağım zaten, kardeşim kanalı.
Arkadaşlar şöyle bir dünya var. Ateş. Şurada silahlarımız var.
Evet, onu zaten güncellenmiş.
Şu atayım bakayım ne olacak. Bu neydi? Aha arkadaşlar biraz yakınlaş.
Bu da arkadaşlar bakın.
Ay.
Sol üstten dünyanın 100 canı varmış ve 7 milyon kişi var.
At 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 at. Arkadaşlar şurada şey
Şu anda 14 milyon ve 45 milyon kişi öldü.
biraz bundan attım. Şimdi
Kara delikten kurulan. Yeni yeni silahlar var arkadaşlar. Kardeşim zaten bu oyunu oynuyor. Öyle değil mi kardeşim?
evet.
Bu ne, kara delik mi?
Hayır, ahtapot.
O kara delik.
Aldı bir tane delik.
O kara delikiydi.
Uf.
Çekiyor. Kara delik.
Ne?
Üf, orası delik oldu.
Bakayım kaç.
97 canım kaldı. Ve 820 milyon.
Taşla. At at at.
Meteor yağmuru az hasar veriyor ya. Neyse sen oyna ben.
Fırtına.
Ben kendi kanalıma bakacağım. Ben sen yap.
Arkadaşlar kardeşim gitti. Bakayım. Allah, oyun kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşimin videolarını da izlemeyi unutmayın. Allah. Ne oluyor Allah? Arkadaşlar 0 kişi kaldı. İkiye bölündü ortada. Meteor yağmurunu da at. Ay atıyor. Arada bir bunun adını unutuyor. Gidiyorlar. Neyse arkadaşlar başka cezası ne seçelim? Acaba hangisini? Şu reklamlı. Bakalım nasıl olacak. Bakalım. Arkadaşlar biz hemen video hemen durur. Reklam bitip hemen gelelim. Evet arkadaşlar bitti reklam. Basayım. Oo, ne? Ne oldu? Oyun neden kal? He. Dur. İşte.
Uf uf uf. Arkadaşlar çok kocaman bir tane. Efta. La, bunu ben nasıl gezeceğim? Çok kocaman. Neyse bir tane.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Geldin mi kardeşim?
Nasıl gezeceğim?
Şöyle. Etrafı böyle kapalı. Bak şöyle bak.
Beğeniyorsun. Bir de falan.
Al kardeşim gel buraya bak.
Biliyorum ben, sen yap.
Bir dakika gelsene. Bir şey göstereceğim. Hemen vur vur vur. Bu nasıl gezeceğim ben? Vuruyoruz tekrar geliyor yerine. Kardeşim yine de gitti be. Nereye gittiyse. Şey gitti yaygın. Ha. Uf. Paramparça oldu arkadaşlar. Bakayım. Yine 0 kişi oldu. Arkadaşlar ben şu cezasını yapacağım. Şurada çılağı yapacağım. Arkadaşlar bu çok zor. Bakayım. Arkadaşlar reklam geldi. Hemen bitsin. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar reklam bitti. Arkadaşlar bu sesler işitiyorsunuz. Red Ball 4. Hayır şunu yapmıştık biz. Şu. Uf uf. Arkadaşlar biz hemen videoyu hemen durup geliyoruz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden. Arkadaşlar parlıyor. Çok güzel değil be. Neyse. Biraz da şuradakilerden sıkayım. Şu yeşillik. Ateş. Ne oluyor? Olamaz. Bakayım. Of. Of. Ne oluyor lan? Parlıyor hala. Bu nasıl dünya be?
Bura çok kocaman deri kaçtı ama her yere parıldıyor. Bu nasıl dünyası artık? Şunu deneyelim bakalım. Ateş! Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Deri kaçacaklar. Arkadaşlar şuna da bakın. Şu şöyle kalsınlar şurada. Şuradan çıkıyorlar. Bay bay. Uf. Ne kadar göndermişim be. Kardeşim ne bak gelecekse. Neyse. Uf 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 uf. Oluyor. Bu neydi be? Küçük dere kaçtı. Ancak. Neyse. Dur. Hem şunu atayım bakayım. Uçaklar geliyor. Nerede çıkacak? Nereden çıktı? Şunu. Şuradan gelecekler. Abi şey hayır. Geldiler. Buradan da çıkıyorlar. Neyse arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Neyse biraz oynuyoruz. Videoda bitsin. Şuna atayım. Uf. Ne güzel. Kardeşim nerede be? Arkadaşlar biz hemen videonu hemen durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerde.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da yok.
Kardeşim şuna baksana. Patlatanlar.
O silahı ben biliyorum, o yeni.
Aa, bu
Ben senin silah şu bir dakika.
Ne?
Şu silahı diyor. Gerçekten yok ediyor.
O biliyor.
Baksana delik deşik yaptı dünyayı. Renkli dünya.
Gençler yavaş yavaş gidiyor. Şunu ateş. Ateş. Arkadaşlar ateş. Ateş diye oluyor. Arkadaşlar biraz da çekeyim, video bitsin. Bir. Arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. Abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.